Selahattin Baki'nin hemen ardından Jorge Jesus İstanbul'da ilk görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Bir kez daha belirtelim. Türkiye saatiyle saat yirmi iki sularında Jorge Jesus Portekiz'den ayrıldı ve Sabiha Gökçen Havalimanı'nda az önce sizlerle paylaşmıştık. Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılhan'la birlikte Sayın Sertaç Komsuoğlu, Sayın İlker Dinçay ve bir aradalar. Jorge Jesus'la birlikte bir kez daha belirtelim. Yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Selahattin Baki ile birlikte Sayın Can Gebetaş bir aradaydı. Uçakta birlikte geldiler. İlk görüntüleri İstanbul'da sizlerle paylaşıyoruz. Saatler sıfır bir elli beş sularında İstanbul'a geldi Jorge Jesus ve kulübümüzle, Fenerbahçe'mizle görüşmeleri gerçekleştirmek üzere, görüşmeler gerçekleştirmek üzere ilk görüntüleri İstanbul'da sizlerle paylaşıyoruz. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Jorge Jesus pasaport kontrolü yapıldıktan sonra yine havalimanından ayrılmadan helikoptere geçecek. Buradan kendisini alacak helikopter konaklayacağı, geceyi geçireceği adrese götürecek. Jorge Jesus'u az önce Lizbon'dan kendisini İstanbul'a getiren uçaktan ayrılan Jorge Jesus şimdi de helikopterdeki yerini alıyor. Bir kez daha belirtelim. Yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Selahattin Baki ile birlikte Sayın Can Gebetaş, Jorge Jesus'la birlikte Lizbon'dan ayrıldıktan sonra İstanbul'a gelmişlerdi. Burada da kendisini Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılhan'la birlikte Sayın Sertaç Komsuoğlu ve Sayın İlker Dinçay karşıladı. Jorge Jesus'la birlikte İstanbul'a oğlu ve iki yardımcısı da görüşmeler gerçekleştirilmek üzere İstanbul'a geldi.